Moral düzeltme görevi gerçekte kimindir? Diğer tüm tedaviler bir yana psikolojik tedavi çok daha karmaşık ve zordur. Psikologlar tüm bu zorluğun yanında günlük yaşantılarında çevrelerinden üstü kapalı baskılar görür. Meslekten ziyade rutin bir görevmiş gibi moral düzeltme yüklenir. Sözlük yazarı Emin Supatyon psikologların bu sorunlarına mizahi bir şekilde şöyle ışık tutuyor. Psikologluk hakkında bilinmesi gereken bazı şeylerin olduğu meslek grubu. Diğer tüm işler gibi psikologluk da yapan kişilerin mesai saatleri dışında yapmak için çıldırdığı bir iş değildir. Bir psikoloğun mesleğini isteyerek seçmiş olması ve işini severek yapması bunu arkadaş buluşmalarında, aile ziyaretlerinde, otobüste, sokakta, telefonda her dakika sürekli yapmak zorunda olduğu anlamına gelmez. Tabiri caiz ise yırtık dondan fırlar gibi her dakika her yerden fırlayıp dert anlatmayın. Hele keyif almak, kafa dağıtmak için girdiği ortamlarda koluna yapışıp uzun uzun dert anlatılması yediğini, içtiğini zehir eder. Diploma yırttırır, yapmayın.